Dokuzuncu Köy Podcast kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Daha önce YouTube video düzenleyicisi hakkında birçok video çektim ve bunun ne kadar önemli olduğunu size defalarca anlattım. Bunu profesyonel seviyede en kolay nasıl kullanırsınız size bunu göstermek istiyorum. İlk önce YouTube Studio'ya girmemiz lazım. Şuradan YouTube kanalınıza tıklıyorsunuz ve YouTube Studio'ya tıklıyorsunuz. Daha sonra içerik bölümüne basın. Düzenlemek istediğiniz videonun üzerine geliyorsunuz. Ayrıntılar sekmesine tıklıyorsunuz. Daha sonra buradan düzenleyiciye basıyorsunuz. Şu an gördüğünüz gibi YouTube Video Editör'e girdik. Burada size çok önemli bir ayrıntıdan bahsedeceğim. İlk önce kırpma ve kesme işlemini yaparsanız, yani jump cut'ları yaparsanız, daha sonra bu videonun üzerinde herhangi bir bulanıklık işlemi yapamazsınız. Ama ses ekleme işlemini yapabilirsiniz. Bu ses ekleme işlemini de sadece YouTube'un kendi bünyesinde olan telifsiz e, müziklerden ve ses efektlerinden yapabiliyorsunuz. Dışarıdan herhangi bir şekilde ikinci bir video ve ses ekleyemiyorsunuz. Bitiş ekranı ve bilgi kartlarını tamamen görmezden gelin. Bunlar şudur. Bir videonun normalde ayrıntılarına girdim bakın. Burada gördüğünüz bu bitiş ekranı ve kartlar neyse odur. Orada uğraşmanıza gerek yok. Bunu burada yapmak çok çok daha kolay. Şimdi daha önceden kesme işlemleri yaptığım bir videoyu görüyorsunuz. Burada herhangi bir bulanıklık işlemi yapamıyoruz. Bir tane dört K altmış F P S video çektim. Bu videoda editleyebilmek için. Bunu benim laptopumda veya normal standart bir masaüstü bilgisayarında editlemek imkansız. Yani sadece şu geçişleri dahi yapamazsınız. Bunu yaparken dahi bilgisayarınız büyük ihtimalle donar ve çöker. Ama burada gördüğünüz gibi dört K altmış F P S bir videoyu rahat rahat editleyebiliyorum. Şimdi çok fazla içeriye takılmadan jump cut nasıl yapılır onu size göstermek istiyorum. Kırpma ve kesmeye girin. Basıyoruz. Burada çok önemli bir bilgi vereceğim. Diyelim ki buraya girdiniz. Geri çıkmak istiyorsunuz. Bakın buraya tıklarsanız olmaz. Buraya tıklarsanız olmaz. Geri ala tıklarsanız olmaz. Buradaki geriye tıklayacaksınız. Mesela sese girdiniz. Geri nasıl çıkacaksınız? Buradan değil. Buradan değil. Buradan. Şimdi kırpma ve kesmeye girdim. Burada gördüğünüz gibi toplu iğne gibi bir çubuk var. Buradan videomun herhangi bir bölümüne gidebiliyorum. Gördüğünüz gibi bakın. Şimdi ben videomu buradan başlatmak istiyorum. Herhangi bir kesme veya kırpma yapmama gerek yok. Çünkü videoya buradan başlayacağım. Videonun başlangıcından tuttum ve buraya çektim. Videom artık buradan başlayacak. Şöyle biraz daha ileriye gideyim. Mesela burada bir jump cut yapalım, keselim. Nasıl yapacağız? Yeni kesmeye basıyoruz. Buraya herhangi bir şekilde hiç bakmayın yani. Bu, bunu buradan ayarlaması çok zor.
Ve istediğiniz şeyi de bulamıyorsunuz. Ee, şuraya geliyorsunuz. Sol tuşla basılı tutuyorsunuz. Nereye kadar kesmek istiyorsunuz? Buraya kadar kesmek istiyorum. Bakın şurada timeline var. Zaman göstergesi. Bunun en basit ve en kesin yolu bu. Buraya tıkladım. Kontrol A'ya bastım. Kontrol C ile kopyaladım. Daha sonra kesme yerime geldim. Kontrol A ile hepsini seçiyorum. Kontrol V. OK'ye bastım ve kesme işlemim tamamlandı. Şimdi birkaç tane daha jump cut yapalım. Bakın geliyorum. Nereden kesmek istiyorum? Diyelim ki buradan keseceğim. Toplu iğne şeklindeki çubuğumu getirdim. Yeni kesme dedim. Nereye kadar kesmek istiyorum? Şöyle geldim mesela. Mesela buraya kadar kesmek istiyorum. Buraya kadar toplu iğnemi getirdim, çubuğumu. Bakın burada hangi dakika hangi saniye olduğu yazıyor. Üstüne çift tıklamanıza falan gerek yok. Geldim bir kere tıklıyorum buraya. Geldim tıkladım. Kontrol A ile hepsini seçtim. Kontrol C ile bunu kopyaladım. Kontrol A ile hepsini seçtim. Kontrol V yaptım. Yani üstüne çift tıklamakla veya bu şekilde kaydırmalarla uğraşmanıza gerek yok. Basıyorum ve kestim. Gördünüz mü? Kesme işlemimi yaptım. Şöyle birkaç tane daha kat yapalım. Rastgele yapıyoruz. Tamamen öğretici amaçlı. Ee, bunu da şuraya kadar kesmek istiyorum. Mesela siz bunu buradaki ses dalgalarına göre de yapabilirsiniz. Ben şu an herhangi bir ses olmadığı için görüntüleri kesiyorum sadece. Kontrol A, Kontrol C, tekrar geldim. Kontrol A, Kontrol V. OK dedim ve kestim. Şimdi ben videomu videomu burada bitirmek istiyorum, değil mi? Bundan sonrası olmasın. Herhangi bir kesme kırpma yapmayacaksınız. Videonun sonuna geleceksiniz. Bu şekilde videoyu bitirmek istediğiniz yere kadar sürükleyeceksiniz ve bırakacaksınız. Bu kadar. Çok önemli bir ayrıntı daha söylemek istiyorum. Diyelim ki yaptığınız bir işlemi geri almak istiyorsunuz. Eğer değişiklikleri sile basarsanız şu ana kadar yaptığınız her şey geri gider. Diyelim ki buna bastınız yanlışlıkla. Her şey gitti. Geri al tuşuna basarsanız yaptığınız her şey geri gelir. Yaptığınız bir değişikliği geri almak için buradaki geri al tuşunu kullanıyorsunuz. Bakın olana kadar basın. Tek seferde olmuyor. Yeniden yap dediğinizde yaptığınız değişik geri gelir. Bütün işlemleriniz tamamlandıktan sonra kaydede basıyorsunuz ve bu gördüğünüz ekranda eğer kaydede basarsanız videonuz işlenmeye alınır. Şimdi iptal diyeyim. Videonuza edit yaptığınız zaman bunun haricinde ekstradan müzik veya bulanıklık ekleyemiyorsunuz. Eğer videonuzu ilk defa kırptıysanız daha sonra bulanıklaştırma yapamazsınız. Ama müzik ekleyebilirsiniz. Aynı anda hem müzik ekleyip hem video editi yapamıyorsunuz. Ya müzik ekleyeceksiniz ya da edit yapacaksınız. Benim size tavsiyem ilk önce bulanıklaştırmayı yapın.
Daha sonra kesme ve kırpma işleminizi yapın. Daha sonra müziğinizi ekleyin. Şimdi buna bir tane müzik ekleyeceğim. Bunun için ilk önce videomu kaydetmem lazım. Kaydede basıyorum. Gördüğünüz gibi video işleniyor. Lütfen daha sonra tekrar kontrol edin. Şimdi ben burada kaydı bitireceğim. Bu işlemin olması yaklaşık bir otuz beş kırk dakika falan sürüyor. Nasıl bir video işlediğinize bağlı olarak. Ama gördüğünüz gibi dört K videoyu hiç uğraşmadan, upload etmeden, herhangi bir bilgisayar kasıntısı olmadan editledik ve jump cut'larımızı yaptık. Videonun işlenmesi tamamlandığında tekrardan açarak videoya müzik ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi edit bitti. Şu iki video birbirinin aynısı. Birini İngilizce, birini Türkçe. Yalnız bunları karıştırmışım ama olsun. Ee, sonuçta bizim için sonuç önemli. Bakın bir dakika on altı saniye videonun orijinali, biz editlemişiz. Ee, yirmi bir saniye. Şu an dört K bir şekilde, şöyle göstereyim size. dört K bir şekilde editlendi. Jump cut oldu. Şimdi bir jump cut daha olacak. Gördünüz mü? Şimdi bu videomuza bir tane arka plan müziği ekleyelim. Onu nasıl yapacağız? Editlediğimiz videoya giriyoruz. Ayrıntılara tıkladık. Düzenleyiciye geliyoruz. Bu sefer sese basacağız. Sese bastığımızda gördüğünüz gibi karşımıza böyle bir ekran geliyor. Burada YouTube'un bize sunmuş olduğu müzikler var. Bunu daha öncesinden şu ses kitaplığından yıldızı işaretleyerek kaydedebilirsiniz beğendiklerinizi. Veya direkt videoya göre seçebilirsiniz. Mesela burada beğendiğiniz herhangi bir ses olursa yıldıza bastığınızda buraya kaydeder. Bakın ben buraya bir tane örnek olarak kaydetmişim. Burayı kapatalım. Ses kitaplığından giriyorsunuz buraya da en aşağıdan. Veya buradan direkt tıklayarak giriyorsunuz. Ben bir tane kaydetmiştim. Buraya basıp ekle diyoruz. Videomuzun uzunluğu kadar ekledi. Buradan videomuzun sesini ayarlıyoruz. Ben çok kısık yapacağım. Şöyle en düşüğün bir üstü, yani yüzde on falan olacak büyük ihtimalle. Evet, şimdi bir kontrol edelim bakalım. Sona geleceğim. Bitti. Bu şekilde oluyor. Yani bunda bayağı eksiklikler var. Ben bunu bildiriyorum ama maalesef YouTube Team'den herhangi bir dönüş alamadım bu, bugüne kadar. Burada çok büyük eksiklikler var. Şimdi buna tekrar kaydet dediğimizde bakın kaydet diyoruz. Videomuz tekrardan işlenmeye alınacak. Kanal içeriğine dönelim. Gördüğünüz gibi video dört K çözünürlüğe kadar işleniyor diyor. Bu işlem on beş dakika falan sürüyor. bir dakikalık bir videoydu. Yani çok uzun bir video da çok sürmüyor. Ben daha önce mesela bu gördüğünüz videoyu ben tamamen YouTube video editörle işledim. Bunun toplamda işlenmesi bir saat falan sürdü. Bu da dört K altmış F P S.
Çok fazla eksik var arkadaşlar bu konuda. Örneğin ikinci bir videoyu ekleyemiyoruz. Benim buradan YouTube Team'e önerim şunlar. İkinci bir videoyu ekleyemiyoruz. İstediğimiz herhangi bir ses parçasını ekleyemiyoruz. Ses parçasında kısmalar yapamıyoruz. İstediğimiz yerde kısıp istediğimiz yerde tekrardan fade in fade out yapamıyoruz yani. Konuşma sırasında kıs, tekrardan aç. En azından videonun başı ve sonunu yavaşça sesi açıp sonunda da yavaşça kapatın. Yani buna olanak verin en azından. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Siz de bu şekilde YouTube video editörünü kullanarak en kötü bilgisayarda dahi dört K altmış F P S videolar işleyebilirsiniz. Bunun bir de İngilizce versiyonunu çekeceğim. Sizden özellikle şunu rica ediyorum. O videoya bir like ve bir yorum atarsanız bana çok büyük destekte bulunmuş olursunuz. O benim globale attığım ilk İngilizce video olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.